Sevgili arkadaşlar, hepinize merhaba. Eğitim alanındaki güncel duyuruları anında sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Ve an itibariyle iki bin yirmi bir yılı L G S tercih sonuçlarımız açıklanmıştır. Sonuçların hepiniz için hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyorum arkadaşlar. Sizlerden istirhamım, hangi okullara kaç sıralamayla yerleştiniz? Mutlaka yorumlar kısmında belirterek bilgi alışverişinde bulunalım. Çünkü yapacağınız yorumlar seneye tercih yapacak arkadaşlarımız için oldukça önemlidir. Yerleşemeyen arkadaşlarımız üzülmesinler. Nakil işlemleri başlayacak. Nakillerle ilgili de gerekli duyuruları sizlerle paylaşacağım. İçiniz rahat olsun. Tekrardan bir tercih dönemiyle karşı karşıya kalacaksınız. Umarım sesime kulak verip de bu durumla karşılaşan arkadaşlarımız olmamışlardır. Oldularsa da herhangi bir problem yok arkadaşlar. Hepiniz bir liseye yerleştirileceksiniz. Sonuçlarınızı mutlaka yorumlar kısmında bekliyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri aktifleştirmeyi unutmayın. Yakın süreçte burs başvuruları başlayacak. Sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Diğer bir videomuzda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.